Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Mutlu hobiler diliyorum. Bugün karideslerimizle ilgili son durum videosu çekeyim dedim. Bitkili akvaryumumuzu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi karideslerimize kırmızı haşlanmış pancar verdik. Yavaş yavaş toplanmaya başladılar. Severek yiyeceklerini düşünüyorum. Bunlara ne versem yiyorlar zaten, sıkıntı yok. Her tarafta yavru var. Görüyorsunuz. Renkler muhteşem, kıpkırmızı karideslerimizin. Bunu vermemin amacı daha iyi olacağını düşündüm. Renklerinin daha güzel olacağını düşündüm. Yavaş yavaş toplanmaya başladılar. Burada bayağı bir çaba gösteriyorlar. Şöyle yakınlaştırabilirsem videoyu daha da net gösteririm. Evet. Maşallah. Kırmızı pancar haşlanmış. Az miktar verdim. Tabii fazla dibinde tutamayacağım onu. Suya salınım yapmasın, bozulmasın diye. Şöyle göstereyim mosumuz. Mosumuzda bayağı maşallah gelişim var. Az bir parça vardı, dikmiştim. Ben bundan pek fazla umutlu değildim ama oldu. Taşlarımız şurada gördüğünüz gibi doğal yosun görünümünü aldı. Arka tarafta yavrular. Her tarafta yavrularımız var. Şöyle göstereyim. Yavrularımıza bir maşallah alalım. Bu arada şu arka tarafta da yavrularımız var. Pipa filtrenin üstünde. Arada renk kırılmaları olanlar var. Onları da tabi biraz daha büyüsünler, ayıracağım onları. Şöyle göstereyim. Şurada yeni gelen minnak yavrularımız var. Bu arada evet, her tarafta yavru var. Bir maşallah alırsak sevinirim. Burada da arka taraftaki bitkimiz. Yan taraftaki akvaryumdan alıp buraya dikmiştim. Bunda da bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim size. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki bitki akvaryumumuza geçelim şimdi. Buradaki bitki akvaryumumuzda bu kırmızı bitkilerimizin isimlerini bilmiyorum ama bilen varsa söylerse sevinirim. Bu bitkilerimizin gelişimleri de bayağı güzel. Üst taraftan güzel böyle bitkiler açtılar, çiçekler açtılar. Filiz verdiler. Yapraklarında herhangi bir dökülme falan yok. Hani birkaç tanesinde ufak vardı. Çözdük. Daha önceki videomda da söylemiştim. Bu akvaryumda bir kurt oluşumu oluşmuştu. Küçük parçacık. Onu da çözdük. Zamanla dip çekimi yaparak düzenli şekilde zamanla yok edeceğiz. Yosun sorununu çözdük. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Bakar mısınız bitkilerimizin güzelliğine? Bu bitkiler hakkında da bilgi verirseniz sevinirim. Bunların hiçbirinin ismini bilmiyorum. Zannedersem bunlara rotola falan diyorlardı galiba. Daha önceki beslediğim bitkilere benziyor. Dediğim gibi arkadaşlar burada da böyle gelişimler var. Hatta şu bitkimizden pek ümitli değildim. O da yeni açtı üstten. Burada da öyle. Burada.
Güzel bir görsel oldu. Burada herhangi bir canlı yok şu anda. Yakın zamanda gelecek. Dediğim gibi Lepistes türü gelecek. Sky Blue. Şöyle göstereyim. Bitkimizin üstünde bakın damlacıklar var. Fotosentez oluşmuş. Şöyle tam göstereyim. Netleyebilirsem size onu. Yakınlaştırabilirsem. Evet. Harika bir görsel oluşmuş. Burada mayalı sistemimiz var. CO2 karbondioksit. Bu da çok harika çalışıyor. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim bitkilerimizi tekrardan. Evet arkadaşlar. Akvaryumumuzun son durumu bu. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Yorum atarsanız yorumların altına bir kalp işareti bile koysanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom böyle olsun. Kanalıma beğenip abone olursanız, beğen butonuna basarsanız sevinirim. Arkadaşlar yeni kanalımıza yeni arkadaşlarımız geldi. Abone sayımız gün geçtikçe artıyor. Hepsine buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Bana destek olanlara, benim kanalımdaki videolara yorum atanlara, bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla lafı uzatmayacağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı hobiler diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.